Herkese selamlar millet.
Herkese selamlar millet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün müze tanıtıyoruz.
Müzedeyiz.
Müzedeyiz Çanakkale'de.
Şurayı göster, şu minyatür falan. Arkadaşlar her şeyi çok şey göstermeyeceğiz böyle. Ayrıntılı. Çünkü çok şey var yani burada tanıtılacak. Hangisini tanıtsak bilemiyoruz. O yüzden çok göstermeyeceğiz. Şurada çanaklar var. Akif'in gösterdiği yerde.
Evet.
Burada ne olduğunu bilmediğimiz şeyler. Şurada anahtar ve bir pusula var galiba büyük.
Anahtar. Şurada da bakın silahlar var. Makinalı tüfek silahlar.
Şurada bir şey var. Şurada arabaların lastiklerini patlatmak için kullanılan bıçak gibi şeyler var. Sivri. Şurada İngilizlerin içki şişeleri var galiba.
Ha, orayı da tanıtalım.
Şurada kaşık var. Yemek yenilmiş.
Tamam Eylül, biz geliyoruz birazdan.
Şurada içki şeyleri var.
Arkadaşlar.
Şişeleri. Şurada çatal kaşık var.
Onlara az önce bakmadık mı onlar abi? Aman Akif abi.
Eylül şu anda
Evet, kuzenimiz arkadaşlar. Şunlar şekerleme paketleri galiba.
yani.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar kuzenimiz Eylül, Anıl, Ömer. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar.
Artık her şeyi çok göstermeyelim.
Zamanımız kısıtlı arkadaşlar birazcık.
At nalları var.
Şu anda gezecek çok yer var.
Bu şey mi?
Onların çoğunu size tanıtacağız. Şehitliği de tanıtacağız.
Burada bilmiyorum, madalya galiba bunlar. Şurada da içki şişeleri var yine. Galiba bunlar. Neyse. Ha, şunlar su matarası doğru. Şunlar su matara.
Matara şunlar.
Şu da hiç görmedim.
Şunu.
Şu da çanta arkadaşlar. Mataraları koyulan herhalde.
Akif abi onlar
Bir de böyle şunlar da pusula arkadaşlar.
Şurada da bir şapka var. Bir askerin şapkası.
Bu da bir yazı galiba. Çok eski.
Evet. Eski tip. Bilmem.
Bunlar Türk değil. Bunlar Türk. Bizimkilerin değil. Baksana yazılar
Hadi gideceğiz.
farklı arkadaşlar. Bir de şurayı da tanıtalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi.
Minyatürler var burada. Çok güzel yapmışlar değil mi? Osmanlı donanmasının destek için gelen Alman denizaltısı tarafından batırılmıştır yazıyor burada.
Arkadaşlar şurayı da göstereceğiz birazdan arkadaşlar.
Bu memleketin toprakları
Burada görmüş olduğunuz gibi böyle
Sinema gibi bir yer var.
dost bir vatanın toprağı.
Ve belgesel var burada bir tane.
Huzur ve sükun içinde uyuyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar, gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızda. Huzur içindedirler.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer şurayı tanıtalım. Orada ben bilmiyorum, canlandırma yapmışlar. Arkadaşlar şu düğmeye basınca başlıyor.
Hamidiye! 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 Hamidiye ile irtibat yok kumandanım.
Mecidiye'yi gene.
Baş üstüne kumandanım. Mecidiye! Mecidiye! Allah aşkına cevap ver Mecidiye! Mecidiye cevap ver!
Şu askerler.
Mecidiye sinyali düştü kumandanım.
Yaz Sayın Lafçı. Müstahkem mevki kumandanlığında. Yoğun topçu ateşi altında olan Mecidiye ve Hamidiye tabyalarıyla telefon irtibatı kesildi. Namazgahta yoğun baskı altında. Emirleriniz.
Evet arkadaşlar, böyle kısa bir film gibi bir şey çekmişler, yapmışlar.
Aha. Arkadaşlar bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.